Şu ikisiyle beraber bir talk show'um olsun istiyorum. İşler beklediğim gibi tabii ki gitmedi arkadaşlar. Dedim ki ben ne olmak istiyorum? Ay benim inanılmaz enerjim düştü. Mesela kaç karakterle var oluyorsunuz? Bu, bu videodan sonra Erzincan'a gidiyorum. Ben önce sizin hayatımı şöyle ufak bir özetleyeyim.
Evet arkadaşlar, lokalime hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi karşı karşıyayız. Aradaki herkesi çıkardık. Karşı karşıya kaldık.
Şöyle video çeken beni izler misiniz? Evet arkadaşlar, ben dört sene hukuk okuduktan sonra tiyatroya.
Buraya bakınca bir şımarasım geliyor. Ben kanala ilk kez girip benimle ilgili e, hiçbir bilgi sahibi olmayan e, takipçilerim ya da takipçi adaylarım.
Her şey çok iyi ama şu an mesela bir anda canım çekmek istemedi.
Eşimin dostumun izlediğini düşündüğüm için neden kendimi tanıtma videosu çekeyim diye düşünüyordum. Ama sonra dedim ki işler büyüyebilir. Böyle sizin için bilenler bilir. Pazardan elli T L'ye aldığım bu güzel yeşil gömleği aldım. Abla nereden aldın? Ablam pazardan aldım elli T L'ye.
Terapiye gidiyor musunuz? <laughs> Yorumlara yazın.
<laughs> Üstümde gördüklerim bana hep soruyorlar mesela, diyorlar ki işte üstündekini nereden aldın? Diyorum ki pazardan elli T L'ye, pazardan iki yüz T L'ye. <laughs>
Ay ben sürekli gülecek miyim ya?
Söylediğim her şeyden sonra gülmeyi severim. Çünkü ben gülünce karşı taraftakiler de gülebilir. Bu da benim hoşuma gider. Benimle ilgili öğrenmeniz gereken ilk şey. Sizin için şöyle bir kolye de taktım arkadaşlar. Vallahi herkes için yapmam yani. Maksimum manitam için yaparım. Böyle ekstra bir giyindim. Eskiden yani izlediğim, severek hani böyle videolarını takip ettiğim insanları şu anda benim gözüm görmesin. Bakın. Benim gözüm sakın onları görmesin. Çünkü herkes çok şey olmaya başladı. İkiyüzlü olmaya <laughs> başladı. Daha yeni, yakın zamanda bile yani aboneliğinden çıktığım çok fazla insan oldu. Neyse, sonuç olarak bu şeysizliğin içinde de kendim bile izleyecek bir şey bulamıyorken dedim ki ben neden burada değilim? Zaten senelerdir de düşünüyorum. O zaman dedim ben de girmeliyim.
Asla böyle bir şey demedim. <laughs>
Neden burada olmak ne demek ya? Neden burada olduğumu anlatıyor.
Amacım şuydu, biz yaklaşık altı ay kadar falan şimdi Fethiye'deyiz. Fethiye'de olduğumuz süreci hani böyle birazcık anı kutusu gibi bir yere yüklemek. Yani galeriden siliniyor, bilmem nereden siliniyor falan, bunlarla uğraşmak istemiyorum. Ben de dedim ki neden YouTube'a yüklemiyorum, orada dursun. Arkadaşlarım da izlemiş olur. Hani böyle bir ortak WhatsApp grubu gibi düşünerekten bir kafayla girdim. Ama ilk videomu yaparken editinden inanılmaz keyif aldım ve dedim ki ben galiba videoları editleyeceğim yani. <laughs> Bu iş böyle gidecek.
Ne diyeceğim?
H D, H D, A D H D var yoksa. <laughs> Herhangi bir sosyal medya mecrasına bir şey atmadan önce inanılmaz bir estetik kaygısına kaygısıyla boğuşuyorum. Mesela gördüğüm bir şey görüyorum. Mesela diyorum ki aa portakal ağacı çok güzel mesela. Çok inanılmaz iyi bir ağaç ve içinde, buradan görüyorum bu arada şu an <laughs> portakal ağacı. İçinde böyle turuncu bir top var mesela. Çok güzel. Bunu şimdi de attım da neden attım? Bazen kendimi çekiyorum ya atmama gerek var mıydı? Bazen diyorum ki ay atayım şunları çok fazla paylaşayım falan.
Çok biliyorum ben her şeyi.
Dijital kimlik yarattığımız için bence ve bu her zaman günlük hayat akışıyla birebir uyumlanmadığı için, hatta çoğu zaman uyumlanmadığı için bazen zor olabiliyor yani ne atacağını bilmek, işte bir şeye karar vermek, onu kırpmak, ne kadar konuştuğunu, nerede ne konuştuğunu yüklüyor olmak, bunları paylaşma halinde olmak birazcık zor olabiliyor. Aa, hazır aklıma gelmişken lütfen kanalıma abone olun ve şuradan buradan bir yerden beğenmeyi unutmayın. <laughs> Ve hazır yine aklıma gelmiş.
Yani Metin Oktay arkadaşıma çok selam söylüyorum. Benim kim olduğumu keşfetme sürecimde çok katkısı oldu gerçekten. <laughs>
Bu disko topu neden var biliyor musun? Ve mesela kırık aynalar. Hepsi benim ayrı bir yönümü gösteriyor.
Ama bir anlatmaya başlasam sabaha kadar anlatırım. Bu video olur size iki saatlik. Sonra da ben kendimi kötü hissederim. iki saat kendimi ne anlattım bu kadar, anlayan zaten anlar diye. Yaşamakları. <laughs>
Bir şeyler elli tane herkes ağzı olan konuşuyor biliyorsunuz bu devirde. Herkesin her şey hakkında da fikri var. Bunları neden anlatıyorsun kanka?
Yani çok uzun olacak. Yani ben saatlerce kendimle ilgili konuşabilirim gerçekten.
Bir de eskiden kendimi izlemeyi çok fazla sevmiyordum. Şimdi kendimi izlemeye de bayılıyorum. Hani buraya atarım bir saatlik video, ondan sonra izleyin durun. Bununla da uğraşamayız. Etrafımda böyle insanlar olsa. Ben bunların hepsini tek tek alsam, böyle sanki terapi <laughs> yapıyormuş. Hepsiyle ilgili e, sorular belirlesem ve sürekli insanlara sorular sorsam. İnsanlara sorular sormayı çok seviyorum.
Ben önce sizin hayatımı şöyle ufak bir özetleyeyim mi? Hadi özetleyeyim.
Ben Çorlu'dan çıktıktan sonrası vallahi öyle bir yerimizde durmadık. Önce Erzincan'a gittim. Orada iki sene hukuk okudum. Orası benim için
çok kötüydü, çok sıkıcıydı. Ben adliyede bir kere tuvalete girip ağladım. Bağıra bağıra. Normalde yapamam ama bağıra bağıra ağladım yani. Ay iyi ki avukat olmadım var ya.
Ufuklar, vizyonlar, her şeyimi inanılmaz açıcıydı yani. Dünyamı değiştirdi diyebilirim gerçekten. Bu videodan sonra Erzincan'a gidiyorum. Buradan Erzincan dostlarıma selam olsun bu arada.
Öğrenecekti. Oyunculuk eğitimi alalım, almayalım. Onu insanlar da senden öğrenecekti. Ben bu tarafa döndüğüm an kendime bir kıl oluyorum. O hiç hoşuma gitmiyor.
Aa, buradan mezun olmamda çok katkısı olan İpek ve Rojda arkadaşlarıma da selam söylemek istiyorum. Siz olmasaydınız asla bitiremezdim.
Ben kalktım gittim. Erzincan'ı iki sene sen Çorlu'dan çıkarsın. Orada on sekiz yaşındaki halinle, ergen halinle gidersin. iki sene Erzincan'da hukuk fakültesinde okursun. Orada bütün dünyanı değiştirdikten <laughs> sonra iki sene de İstanbul'a gelirsin. Kültür Üniversitesi'nde de iki sene okursun. İki buçuk sene falan galiba. Araya pandemi mandemi girdi. Ben pandemide çok düşündüm. Çok taşındım. Kendimle ilgili Dedim ki ben ne olmak istiyorum? Ne olmak istiyorum? Yani ya da yapacağım şeyin bana nasıl bir katkısının olmasını istiyorum. Sokaklarda sürtmeye başlayınca ben dikenli kelebek oldum. Derinkelebek olmama gerek kalmadı. O kadar derinleşmeye bir gerek görmedim. Özellikle İstanbul'da, yani üniversite yeni bitmiş. Üniversiteden sonra ben dedim ki biraz avukatlık ben yapmayacağım yani, çok belli. Ama hani ne zaman bırakacağımı bilmiyordum. Sonra size sorularımla geldim arkadaşlar. Bakın şöyle bir defterle geldim. Zaten çocukluk hayalim, çocukluk, çocukluk hayalim şuydu benim. Ben çok iyi bir oyuncu olduğumu düşünüyordum ve o yüzden diyordum ki ben İstanbul'a gideceğim. <laughs> Kendimi bildiğim bir yaşımda mesela bir tiyatro kursuna yazılacağım ve oradaki öğretmen beni görüp diyecek ki ya sen bu zamana kadar neredeydin Gizemciğim ya?
Canım istediği için buradayım açıkçası.
Sen bu zamana kadar nerede, sen ne kadar iyi bir oyuncusun falan gibi sürekli kafamda benim böyle hayallerim vardı. İşler beklediğim gibi tabii ki gitmedi arkadaşlar. Ha ben zaten avukatlık yapmaya başladığımda anladım yani bu işin olmayacağını. Sonra ne bileyim insanlar şey falan dediler mesela işte dört sene o kadar emek vermişsin falan. Ben çok rahat okudum hukuk fakültesini. Bilmiyorum hani şey gibi görmedim ya dört sene emek verdim ben kesinlikle bu nefret ettiğim şeyi <laughs> yapmalıyım gibi bir şey. Asla düşünmedim. Hala daha da bunun çok arkasındayım yani. İyi ki bırakmışım. Çok mutluyum. Ne olur şu kadarcık yani en ufak bir fırsatınız bile varsa başka bir şey yapmak için, sevmediğiniz bir işin içindeyseniz, sevmediğiniz bir hayat tarzının içindeyseniz anında bırakın.
Ben inanılmaz kötü bir oyuncuyum ve bu kötü oyunculuktan zevk alabilecek bir halde değildim yani. Böyle olunca gereksiz geldi. <laughs> Çek.
Bir yaşamak istiyorsun ya yaşa. Yaşa, bakın her şey çok kötü zaten. Oraya geleceğim. Hani bu şey gibi değil yani. Hani dünyayı pembe gözlüklerle bakalım falan gibi bir şey asla değil. Ama ben çok mutluyum. O yüzden birileri daha mutlu olsun istiyorum. Yani avukatlıkla ilgili şu an kafamda en ufak bir şey kalmadı. Ondan da mutluyum açıkçası. Ha, belki birazcık daha adalet sisteminin e, işlediği, ne bileyim böyle yaptırımların uygulandığı falan bir coğrafyada yaşıyor olsaydık e, belki daha farklı olurdu avukatlığa bakışım. E, onun dışında çok kötü. Ya benim için çok kötüydü. Tabii ki bir meslek <laughs> kötü demek değil. Bakın kutsal diye bir şey yoktur arkadaşlar.
A D H D demekten de nefret ediyorum. Herkesin olan bir şey bende olsun istemiyorum mesela. Bende olmasın. Bende mesela daha garip bir şey olsun mesela. Dikenli kelebek sendromu gibi bir şey olabilir.
Sonra oyunculuk da baktım istediğim gibi gitmiyor. Yani aldığım eğitim beni inanılmaz tatmin etti her şeyle. Çünkü dans eğitimi alıyorsun, şan eğitimi alıyorsun, işte hareket eğitimi alıyorsun, metin inceleme alıyorsun falan. Şöyle düşündüm, dedim ki keşke ben hani o işte yedi yaşından üniversite, liseye kadarki süreci atıyorum. Ya da işte sonraki süreci, hayatımızda kaç sene eğitim alıyorsak şu an hesaplayamadım. O eğitim süreci boyunca keşke dedim biz bunun eğitimini alsaydık ya da bunun da eğitimini alsaydık. Ekstra garsonluk yapıyordum üniversitedeyken. Ee, otellere gidiyordum ve benim için inanılmaz <laughs> keyifliydi.
Çok güzel, çok yorucuydu bedenen özellikle ama çok keyifliydi yani. Paranı kazanıyor olmak müthişti. Para kazanmaya bayılıyorum. Para kazanma hissine bayılıyordum o dönem. Bir yandan böyle mesela işte kanun okuyordum. Ertesi gün sınavım vardı. Bir yandan işte vestiyerde duruyordum mesela otelde. İnanılmaz keyifliydi. Avukatlığı bıraktıktan sonra ben ne yaptım ya? Hatırlamıyorum vallahi. Avukatlığı bıraktık. Oyunculuk olmadı. Oradan da bir vazgeçtik falan. Sonrası herhalde aktivizm. Sokak belli ki. Öyle bir şey midir?
Ben olsam benden sıkılmazdım ama. Kendimden sıkılmıyorum, o ayrı. Kendim
Tabii o sırada ben Cihangir'de yaşamaya başladım. Bu tiyatro eğitimim bittikten sonra özellikle. Arka
<laughs>
Bir sene mi? Bir buçuk, bir buçuk sene asla değil. Bir sene bile değil yüksek ihtimal. Cihangir'de yaşadım. Keyifliydi ama o dönem benim için birazcık depresif geçen bir dönem oldu. <laughs> Depresif olarak oluyorum artık. Biraz depresif geçtiği için o dönemi çok iyi değerlendiremediğimi düşünüyorum.
Ve böyle birazcık şeyin buhranına da düştüm yani ne yapacağım? İşte üniversitesini okudun, çıktın. Para kazanmak lazım, kira ödemek lazım, bilmem ne yapmak lazım falan çok sıkıntılıydı.
Sürekli de şunu düşünüyorum mesela. Şimdi biri sorsa dese, dese ki ya işte ben de işimi bırakmak istiyorum. Gizem hani ne dersin dese mesela <laughs> bana. Diyecek hiçbir şeyim yok.
Yani ben gerçekten hani kendimi böyle şeye bırakmış gibiydim yani hani bir şey akıyor, bir şeylerle bıraktım kendimi.
Aşağıya doğru düştüm zaten bir tur. Aşağıda da yüzecek yer yoktu. Hani dedim ki şuralarda bir aranayım bakayım yani belki bir yerlerde bir şey bulabilirim kendime. Ne yapmak istediğiyle ilgili insanın eğer küçüklüğünden iyi bir eğitim almadıysa bununla ilgili keşfedecek çok fazla alanımız olmadığı için de ben yeni yeni kafamda bazı şeyler oturuyor. Yani mesela şunu gördüm YouTube'a girdikten sonra. Ben video editlemeye bayılıyorum.
Kendimi izlerken utanacakmışım gibi düşünüyorum. Ama şöyle bir gelişme oldu.
Çünkü inanılmaz tembel bir insanım. Bakın müthiş tembel bir insanım. Ama ıı, çok keyifliydi ya, bilmiyorum. Çok keyifli mesela video editlemek. Başkalarının videolarını editlemek de çok keyifli olur gibi geliyor. Ben dünya ile ilgili çok fazla derdi olan bir insanım. Hmm, öyle otur oturup da yani bilmiyorum devam edemiyorum. Full gullüm devam ettim. yirmi beş senesi hayatımın falan gerçekten çok böyle lay lay lom geçti diye düşünüyorum. Ona goy goy, buna goy goy, şurada yaşayayım bilmem ne. Üniversite hayatım çok eğlenceli geçti. Hmm, güzeldi yani. Özellikle Erzincan'daki kısmı ayrı güzeldi. İstanbul'daki kısmı ayrı güzeldi gerçekten. İnanılmaz özlüyorum o yüzden üniversiteyi. on sekiz yaşından sonra hayatınızı kaç döneme ayırırsınız diye sorsanız bölümlerden bir tanesi de budur. Ee, oraları şimdi çok fazla anlatmayayım. Kriminale girer. <laughs>
Ben konudan inanılmaz koptum. Ben şu an var ya bambaşka bir şey anlatıyorum. Bambaşka bir videonun konusundayım şu anda. Hiç alakası yok.
Şu an artık bu coğrafyada mizah yapmak gerçekten benim ara ara midemi bulandıran bir şey. Çünkü hani Yani hak savunucusu olmak o kadar zor bir şey ki. Hakkını savunman gereken, ya sandalye hakkını bile savunmamız gerekebilir her an. Bu kadar şeyin içinde hani oturup da bunca kötülük yani. Bunca kötülük artık. Bunu kötülük dışında diyebilecek hiçbir şey bulamıyorum. Bunca kötülüğün içinde, böyle bir coğrafyada e, politik bir bilince sahip olup bir şeylerle ilgili gerçekten fikirlerinin arkasında durabileceğin milyonlarca argümanın olup bir şeyler okuyup, bir şeyler yazıp, bir şeyler çizip kendini geliştirmek için hani her gün, kendine bir şey katmak için her gün bir şeyler yaparken e, ben hadi birazcık mizah yapayım gibi bir, bilmiyorum, seçeneği bana çok zor geliyor. En büyük mas en, en rahat ettiğim yerlerden bir tanesi komik olmaktı. Yani nesin diye sor mesela komik. Mesela bu videoyu açtım mesela ben kimim? Arkadaşlar ben komiyim derdim, kapatırdım mesela. <laughs>
Böyle bir anda sıkılıyorum mesela, farklı bir şey konuşmak istiyorum. Bunun adı kelebek sendromu olsun.
Bunların hepsi şey gibiyim şu an, yaşam hakları, kadın hakları, lubunya hakları, haklar. Hakların hepsi. Haklara dair her şey. Ben Avukat Gizem Salih, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Desem ya. Ya ben kim olduğumu söylemek istemiyorum galiba arkadaşlar. Yani en böyle şey highlightlarım olsa mesela şu olurdu. Avukatlığı bıraktım. Ee, işte dans dans ettim, ne kadar zaman bilmiyorum. beş altı ay falan dans kursuna gittim, dans ettim. E, bir buçuk sene oyunculuk eğitimi aldım. Hmm, oyunculuk yaptım mı bir tane oyun çıkardık. Başka bir şey yapmadım oyunculukla ilgili de. Tiyatroyu çok seviyorum. Tiyatroya düşkünüm diyebilirim açık konuşmak gerekirse. Tiyatronun arka planında olmayı ön planında olmaktan daha çok sevdim. Ama mesela iş YouTube'a gelince de, iş videolara gelince de ön planda olmayı gayet seviyorum yani.
İnsan bazen kendine sus abla demek ister.
Biz partnerimle beraber, sevgili değerli eşim Serin'le beraber, <laughs> böyle mi diyeceğim ben? Ee, Kınalıada'da yaşadık bir süre. Bir birkaç ay yani, ne kadar olduğunu hatırlamıyorum. Kınalıada'da yaşamaya başladık. O da ayrı bir deneyimdi. Adada yaşıyor olmak çok garip bir şeyi vardı. Garip bir vizyonu vardı bence. O da çok keyifliydi. Sonra bir sene daha İstanbul'da yaşadıktan sonra dedik ki İstanbul'un şeyi bitti. Yani biz İstanbul'un dibini sıyırdık çünkü gerçekten. Ee, kendi özelimde de şunu söyleyebilirim. İstanbul benim için çok yüksek hedeflerle, çok yüksek hayallerle gidilen bir yerdi. İnanılmaz bir şehir. Bambaşka bir akışı var, bambaşka bir dünyası var. Ne bileyim, hayatımda ilk defa işte sahneye çıktığım yer yani. İşte hayatımda hiç gidebileceğimi düşünmediğim etkinliklere gittiğim bir yer. Çok fazla şey ilk kez deneyimlediğim bir yer. Ee, kendin gibi yani kendin gibi birilerini bulma ihtimalinin çok yüksek olduğu bir yer. Ee, metropol ama yani o O şehrin akışı sonuna kadar kullandığını hissediyorsan bir yere değiştir. Fethiye'ye yerleşme kararı aldık. Daha doğrusu bir yere yerleşme kararı almadık yani. Direkt Muğla'yı, işte ne bileyim Çanakkale'yi, Balıkesir'i falan. Biraz daha sakin yaşanabilecek, biraz daha yavaşlanabilecek. Ee, çok hızlıydım çünkü. Yani İstanbul'da inanılmaz hızlıydık. Zihnimiz çok hızlı. Bedensel olarak hızlı olmak zorundasın. Birilerinin önüne geçme zorundasın. Ben göz önünde olmayı da seven biri olduğum için sosyalleşmeyi de çok seviyorum. Ben bir sosyal kelebektim eskiden bakın. Şu an kendimi asla böyle konumlandırmıyorum ama bu kelebeklerin üstüne dedim ki birazcık sosyal kelebekten derinkelebek olmanın vakti gelmedi mi?
Nasıl editleyeceğim bakalım. Hı? Sen editlesen keşke, kamerasın. Teknolojiksin. Yapsana.
Şimdi bu soruları istiyorum ki herkes önüne şöyle bir defter alsın. Bu kadar simli ve bu kadar renkli bir defter ve kalem <laughs> olmasına gerek yok. Ama önünüze bir defter alın ve kendinize şunları sorun. Arkadaşlar, <gasps> ya bu ne kadar iyi bir video böyle. Kim videosu? Buradan yetkililere seslenmek istiyorum. Yetkili biri varsa eğer, ben talk show'um olsun istiyorum. Bu kadar saçma sapan insanlar talk show yapıyor. Ben de yapmak istiyorum. Bunu ünlülerle yapmayacağım. Ünlülere inanılmaz, ünlü olan herkese çok mu diyeyim? Neredeyse öyle bir şeydeyim. Sebebini birazcık politik bilinci olan insanlar tahmin ediyordur diye düşünüyorum. Benim bir tane stüdyom olsun. Çok büyük bir yer olmasına gerek yok. Bu kadar da olabilir. Şu an görmüyorsunuz ama. Benim bir stüdyom olsun. Tek tek bakın ünlü olan kimse, ünlü olan kimse oraya giremeyecek. Hatta çok ünsüz insanlar. <laughs> Ya da kimler gelebilecek biliyor musunuz? Hayatında bir tane çok büyük bir e, şuydum ve şu olaydan sonra, şu senelerden sonra, şu kadar bir süreçten sonra inanılmaz bir insana evrildim diyecek olan insanlar gelecek.
Şimdi düştü şeker. Uf, enerjim düştü ya.
Ben talk show'umu böyle kurmak istiyorum. Talk show, kendimle talk show yapacağım. Derinkelebek ile derinlikler yazmışım bak. <laughs> Derinkelebek ile. Bak uzaktan gördüm mesela, anlaşabileceğimi düşündüğüm biri geliyor değil mi? Anlaşabileceğimi düşündüm. Hissiyatı aldım mesela hemen şu. Yanda yörede birinin referansı varsa ya da işte bir cümle kurdu mesela, oradan bir referans alırsam belki.
Kutsal diye bir şey yoktur. Ben herhangi bir meslek kutsallarına sinirleniyorum mesela. Kutsallara inanmıyorum yani.
Kadınlar ve lubunyalar dışında zaten kimseyle selamlaşmıyorum. Öyle biraz muhafazakar bir insan olmaya başladım. Kadınlar ve lubunyalar haricinde ben selam yani işte şöyle sorular soracağım işte hayatını kaç bölüme ayırırsın diyeceğim. Hayatını ayırdığı bölümleri söyleyecek. Hayatıyla ilgili bir tane komik hikaye anlatacak. Bir tane dramatik hikaye anlatacak. Bir tane trajik <laughs> hikaye.
Sanki bu keyfi yapılacak bir şeymiş gibi sadece.
Dönüm noktası olmayan insan gelmesin abi. Dön, dönmeyen, dönmüyorsan gelme. Öyle bir şey. Dönmeyeceksen gelme. Derinkelebek ile nasıl kanat çırpılır? Bir tane soru soracağım. Hayatta değişmez diyeceğim bir şey var mı?
Her şeyin değişti desem size mesela.
Adım Gizem yani. Gizemli bir şey isterim mesela. Adım
Tembelliğim değişmemiş olabilir. Tembelliğim. Şuradan, şu çoraptan benim saç telime kadar.
Değiştirmedim. Kapılarımın hepsini kırdım. Bütün kutsalları yıktım. İnsanların başına bir balyoz gibi inmeye geliyorum ben şimdi. Evet, bundan sonrasıyla ilgili ne yapma?
Ben neler düşünmüştüm. Kendime sorular falan soracaktım. Talk show yapacaktım.
Arkadaşlar benim kendimle ilgili anlatacak çok fazla şeyim var ya. Terapiye de gitmiyorum. O yüzden lütfen çok fazla çok konuşuyorum. En çok değiş hayatta değişmez diyeceğim şey ne biliyor musunuz? Çok konuşmak. Konuşmaya bayılıyorum. Mesela dedikoduyla iletişimle hayatta kalmışız. Şimdi iletişmek çok kolay değil gerçi ama. Neyse ben çok konuşuyorum. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum.
Seher vakti bir telaş var arka bahçemde. Misafire hazırlık var sırça köşkümde.